Günaydın sevgili dostlar. dört Ağustos Cuma gününe hoş geldiniz. Güzel bir cuma diliyorum. Bugün gökyüzünde neler var? Öncelikle güzel iki tane saatim var. Bugün önemli işleriniz, özel e, görüşmeler, ilişkiler için kullanabileceğiniz on dört on ile on beş yirmi arasında nispeten bizi kurtarabilecek bir saat. Çok önemli işlerinizi ve özel böyle aktiviteleriniz olabilir, alışveriş vesaire, güzellik, estetik gibi konulara denk getirebilirsiniz. Diğeri de yirmi bir kırk iki yirmi iki otuz iki arasında akşam saatlerinde yine keyifli ve vazgeçtiğiniz eğer hayalleriniz varsa ki Ay Balık burcunda bugün de onlara biraz daha böyle e, zaman ayırabilirsiniz. Vazgeçtiğimiz konuları bir daha gündemimize getirebilir. Eskiden düşündüğümüz, hayal ettiğimiz konular bizim için önem taşıyabilir bugün. Değerli arkadaşlar. Her yandan bugün akşam saatlerinde yine Ay Balık burcunda, bu arada on ikinci ev konuları biraz hani içe dönük enerjiler çalışıyor. Dün çok iyi hissetmemiş olabilirsiniz. Sıcaklar zaten bunaltıyor. Fakat bugün saat on yedi ile on sekiz otuz arasında Ayın Uranüs'e güzel bir açısı var. Yani destek veren, bizi gönüllü olarak aslında bir şeyleri yapmaya teşvik eden bir açı. Yenilikler katabilirsiniz hayatınıza. Hayatınızda önemli konular için bir takım konuları paylaşmak, adımlar atmak için, biraz değişik şeyleri denemek için. Bunlar fikirler, düşünceler de olabilir. Herhangi bir rutindeki değişmesini istediğiniz alışkanlıklar da olabilir ki çünkü Ay Balık burcunda dolunay fazından sonraki süreçteyiz. Bırakmakla ilgili, geride bırakmak, vazgeçmek, hayatımızdan eksik, eksiltmek istediğimiz tüm konular için de değerlendirin bence bu saat arkadaşlar. Hoşça kalın.